Min şerri neffasati fil ukad. Düğümlere üfleyen büyücülerin şerrinden de Allah'a sığınırım. Denize düşen yılana sarılır diye gidiyorsun. Senin ailenin içerisine bir fitne tohumu salıyor. Mesela diyor ki sana büyü yapılmış diyor. E diyorsun sen. İşte sana büyü yapanın isminde A var diyor. Diyorsun bu benim elti diyorsun ya. Oluyorsun düşman. Bak hep yalan bunlar, hep yalan. Nereden biliyorsun sen kimin büyü yaptığını falan? Yalan. Sadece insanların böyle mesela bana şimdi yazıyorlar. Hocam bende büyü var, işte yardımcı olabilir misiniz? Ya kardeşim sana kim söyledi sende büyü olduğunu? Sen nereden biliyorsun büyü olduğunu? Sana kim söylediyse git ona bozdur. Sende büyü falan yok. Sende tembellik var. Sende miskinlik var. Sende ibadetsizlik var. Sende ibadetlere karşı ilgisizlik var. Sende Allah'a karşı güven yok, itimat yok. Sen diyorsun ki kolay yoldan işte benim miskinliğim gitsin. Onun için diyor ki düğümlere üfleyen büyücülerin şerrinden de Allah'a sığınırım. Ve min şerri hasidin iza hased. Hasetçinin kıskancı.